üç yüze yakın ödül aldım. Bu şenliği düzenlememizin nedeni benim gücüme giden bir hadise oldu. yirmi üç Nisan etkinlikleri yapılıyor. Engeller hep unutuluyordu. Ve dört yıldan beri de yirmi üç Nisan'ları kutluyoruz. Atatürk Cumhuriyeti'nde yetim çocuklar olmamalı felsefesiyle. Ve bu yirmi üç Nisan'da da iki bin sekiz yirmi üç Nisan'da da on bin kişilik bir piknik yapacağız. Stadyumda. Yine hep beraber beraber olacağız, eğleneceğiz. Bu arada sevgili eşimden de özür diliyorum. Zaman bulamıyoruz. O da misafir geldi buraya bir anlamda. Çocuklarım, ikisi de benim aşkım aslında. Huzurunuzda kendimden özür diliyorum. Çünkü yetişemiyorum. Biraz da görevi sizler üstlenin. Bir şeyler yapın. Engelli arkadaş, ne olur sizler de bir şeyler yapın. Sorumluluğunuzu paylaşın. Sadece toplumdan, yerel yönetimlerden, devletten beklemekle olmuyor. Bir şeylerin paylaşımında olalım. Hepinize ben çok teşekkür ederken Hakan Solmaz Beyefendi'ye organizasyon aşamasında Türk Parkı'ndan büyük şirketlere kadar pek çok konuk var. İfade edemeyeceğim çünkü ee, zor. Özellikle Migros'a, Coca-Cola'ya sevgilerimizi de sunuyoruz. Bu arada iyi eğlenin ama iyi gözlemleyin. Burada bir hayat hikayesi oynanıyor. Bu hayatın içinde hiç belli olmaz. Bir gün siz de olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim efendim. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Bedensel Engellileri Destekleme Derneği Başkanı Kemal Demirer'e hem konuşması için hem de destekleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi evet, e, hüzünleneceğiz zaman zaman ama arada da eğleneceğiz sevgili konuklar. Şimdi karşınıza Fırtına Müzik Eğitim Merkezi Çocuk Grubu gelecek. Engelli kardeşleri için hazırladıklarını hem çalacaklar hem de söyleyecekler. Sandalyeleri geliyor. Kendileri de şimdi karşınızda.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elinde divit kalem, Leylim aman aman, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Dertlere derman yazar, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Dertlere derman yazar, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, Leylim aman aman, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin.
Aman sarı gelin aman suna yarim. Kanadında gümüş var, ninen ölsün sarı gelin aman sarı gelin aman sarı gelin aman suna yarim. Yarim gitti gelmedi, Leylim aman aman leylim aman aman leylim aman aman sarı gelin. Elbet bunda bir iş var, ninen ölsün sarı gelin aman sarı gelin aman sarı gelin aman suna yarim. Elbet bunda bir iş var, ninen ölsün sarı gelin aman sarı gelin aman sarı gelin aman suna yarim.
Bir alkış istiyoruz ama Blues Show için engelli arkadaşlarımız karşınızda. Hoş geldiniz.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. İrem, İrem yaklaş. Özden açıl. Evet, hazırız. Hazırız. Evet, ayaklar. Hoppa! Pardon.